Tempon yoksa yani tempon olması için ne yapman lazım? İyi antrenman geçirmen lazım, iyi kondisyonun olması lazım, iyi beslenmen lazım, iyi uyku düzeni olman lazım. Bunların belirli bir süresi vardır. Ben bunları iyi geçirdim. Yani bu süreyi çok iyi geçirdim. Dolayısıyla daha öncesi de zaten koşuyordum arkadaşlar, bilirsiniz. Yani daha önce de ben 10 yıldan beri koşuyorum zaten. Tempomu nasıl ayarladım? Yani ben birilerine göre ayarlamadım. Kendi kondisyonum, kendi vücuduma göre. Vücudunuzu iyi tanımalı olmalısınız. Yani vücudunuzu iyi tanımıyorsanız temponuzu ayarlayamazsınız. Ben vücudumu iyi tanıdığım için 10 kilometreden sonra 10 kilometreden sonra ben vücudumu, tempomu ona göre ayarlayarak, hani derler ya, solluya solluya gidiyordum. Ben zaten resimleri paylaşacağım arkadaşlar. İnsanları sollarken kaç kişi arkamda kaldığını da göreceksiniz. Ben çok insan solladım. Tabii ki sollanmanın sonucunda yani bu tempo, güç, kondisyon, efor bunlar birleştiği zaman ilerliyorsun. Eğer bu senin vücudunda sende yok ise yapamazsın yani. Mümkün değil. Nefes kontrolü. Evet, bu çok önemli bir şey. Arkadaşlar nefes kontrolü. Mesela insanlar değişkendir. Bazı insanlar nefesi çok işte iç organları çok hızlı çalışır mesela. İşte adam çok yüksek derecede nefes alır verir böyle sesli sesli. Ben nefesimi <clears throat> hep itaatli kullandım. Ne çok az ne çok fazla. Yani ne yaptım? Hep böyle ayarladım. Ama çok ağzımı açarak çok nefes işte çok iç organlarıma da çok böyle kanı pompalayarak da değil de koşuma göre, tempoma göre ve nefes kontrolümü hep sağladım. Çünkü sağlamak zorunda. Nefes kontrolü de çok önemlidir. Adam mesela denize giriyor, dalış yapıyor. Yaklaşık 2 dakika, 3 dakika kalabiliyor. Bu çok önemli bir şey. Bu profesyonellerin yaptığı bir şeydir tabii ki. 42 kilometre nasıl koştum? Evet doğru. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. 42 kilometre koşmak da bir hayli güç bir şey. Mesela daha önceki videolarımda söylemiştim. 42 kilometreyi koşan arkadaşlar işte 6 saat, 5 saat, 4 saat, 3 saat koşan var. Ben burada telefonum da açık, öbür telefonum, özür